Polo altı R orijinal far yağmur sensörümüz. Anahtarımız otomatik modda. Sıfır çerçeve, kararan dikiz aynası ve altı C All Star camımızla altı R uyumlu yağmur sensörü. Şimdi yağmur sensörünü deneyelim. Silecek kolumuz bir kademe yukarıda. Yağmurun şiddetine göre sileceklerimiz otomatik çalışıyor. Hassasiyetini silecek kolu üzerinden ayarlayabiliyoruz. Şu an hassas konumda camı bayağı bir kurutana kadar siliyor. Bir yağmur yağdıralım. Sileceklerimiz otomatik olarak çalışıyor. Montajımız sorunsuz şekilde tamamlandı.